Sevgili öğretmen arkadaşlarım ve değerli veliler, sizlere bazılarımızın bildiği fakat çoğumuzun uygulamadığı, yararlanmadığı bir sitenin tanıtımını yapmak istiyorum. Bundaki yapmaktaki amacım yani ülkemin her köşesinde, köyünde, kasabasında, ilinde, ilçesinde öğrencilere kolay bir şekilde bu etkinliğin, bu faaliyetin ulaşmasını sağlamak. Çünkü bildiğimiz gibi ilkokullarda okuma yazma bizim en önemli uygulama alanımız. Okuma yazmanın, okuduğunu anlamanın çok önemli ol- olması gerekiyor ve bu konuda yapılan bütün destekler her öğretmen arkadaşın önceliği. Burada tanıtımdan önce arkadaşlar neler var? Biz bu Okuyan Balık'ta şu anda yirmi tane kitap bitirdik. Onlarla ilgili gözlemlerimden bahsedeceğim. Çocuklar üzerindeki etkilerinden. Ee, sizlere de bu konuda nasıl yapacağımızı, nasıl istifade edeceğimizi sizler de bu başlık altında yorumlara da yazabilirsiniz. Bildiğiniz gibi kaliteli kitaplara ulaşmak bizim için zor oluyor. Bu son dönemde bazı kitapların içeriklerinde olumsuz şeylere de rastlandı. Onların toplatılmasıydı, yasaklıydı. Yani burada hepsi özel ekip tarafından, bilim insanları tarafından da incelenmiş kitaplar. O açıdan da hiç sıkıntı yok. Biz şöyle yaptık. Her kitapla ilgili hem sesli okuma çalışması hem normal okudu çocuklar. İki sefer normal düz okudular. Daha sonra sesli olarak dinlediler. Onun haricinde burada biz sonrasında anlama soruları sordum onlara. Bazı örnek davranışları yorumladık. Bu şekilde kitapları sırasıyla inceledik. Her gün bir kitap işledik. E, kitaplar çok kısa, on sayfa gibi oluşuyor ve çok az metin. Yani bir sayfada bazen bir cümle, iki cümle bile olabiliyor. Ama bol miktarda resim var. Bu da oyun, çocukların hiç sıkılmadan okumalarını sağlıyor ve çok keyif aldılar. Hiçbir öğrencimden olumsuz bir dönüş almadım. Ee, ayrıca sonuçta öğrencilerin okuma hızlarında önemli bir ölçüde artış oldu. Yani okuma metinlerini okuttuğum zaman burada da onları da görebildik. Okumadan daha bir keyif aldıklarını, kitap göndermeyecek misiniz? Hangi kitabı okuyacağız, sıradakini okuyalım mı diye sorduklarını gördüm. Daha önceden hepsini, çoğunu okuyanlar da oldu. Hikayelerde birbirlerini tanımalarını ve empati yapmalarına yol açacak güzel örnekler vardı. Değerlerimizi dikkate alan kitaplar, duygusal ve sosyal ve dil gelişimlerine de faydası olan kitaplar. Daha onun haricinde benim tespit edemediğim birçok daha faydası mutlaka vardır. Sizlerin de farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Burada arkadaşlar e, oku bölümü tamam okuduğunuz zaman e, tam ekranda okuyabiliyorsunuz bu şekilde. Sayfalarını şuradan açıp şuradan da üst taraftan da çekip aynı bir kitap gibi açabiliyorsunuz. Bahsetmiş olduğum gibi bol resim olması çok büyük avantaj. Evet, bunu kapatalım.
Şuradan kitaplarımıza geri dönelim. Bir de sesli bölümü var.
Çok meraklı.
Evet.
İşte benim bir günüm. Merhaba, benim ismim Çok Meraklı. Merhaba, merhaba, merhaba. Aslında doğduğumda annem ve babam bana bir isim vermişler. Ama herkes bana sürekli ne kadar meraklısın sen öyle diyor. Ne yapayım? Ben de kendime artık çok meraklı diyorum. Her sabah gözlerimi açar açmaz bir şeyleri merak etmeye başlıyorum.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar, burada da çok fazla uzun sürmeyen kısa süreli seslendirmeler var.
Mesela
Yani beş dakikayı geçmiyor bunlar. Burada birinci sınıfların okuma hızlarının gelişmesi, okul öncesinde bile etkisi var. Okul öncesinde okuma yazma bilmese bile anne baba akşam yatmadan önce çocukları dinlettirebilir. Daha sonra resimlere bakarak yani bunu bu şekilde öğrenmeye karşı, okumaya karşı ilgileri artırılabilir. Birinci, ikinci, üçüncü sınıflarda birinci sınıfta okumayı hızlandırabilir. İki ve üçlerde daha çok okuma, okuduğunu anlamayı hızlandırabilir. Yani her yönüyle çok faydalı kitaplar. Toplam arkadaşlar kırk altı kitap var. Biz şu anda yirminci kitaptayız ve her kitapta farklı güzel bilgiler edindi çocuklar. Hepinize tavsiye ediyorum. Sizlerin de keyifle, güzel bir şekilde kullanmanızı diliyorum. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın arkadaşlar.